Almanya'da kule görevlilerinin bu sabah yerel saatle 06-12 arasında yapmak istediği grev eylemi iptal edildi. Almanya'da kule görevlileri maaş artışı ve çalışma şartlarının düzeltilmesi talebiyle bu sabah grev yapmak istemiş, Frankfurt İş Mahkemesi buna izin vermemişti. Olası bir grevde Almanya çapında binlerce seferin iptal edilmesi, yüz binlerce yolcunun da havalimanlarında mahsur kalması bekleniyordu. Yaklaşık 3000 hava kontrolörünün üye olduğu GDF Sendikası, Uzlaşma Komisyonu'nda çalışanların talepleri konusunda yeni müzakerelerin yapılacağını doğruladı. Almanya'da hava trafik kontrolörleri yılda 72 bin euro ile 130 bin euro arasında değişen ücretler alıyor. GDF Sendikası çalışanların maaşlarında %6,5'luk artış isterken yönetim %4,1'lik artış öngörüyordu. Sendika iş koşullarının iyileştirilmesini ve personel politikalarında da söz sahibi olmayı talep ediyor. Almanya Ulaştırma Bakanı Peter Ramsauer, sendikanın tatil döneminde ve hava ulaşımının en yoğun olduğu bir ayda greve gitmek istemesine tepki göstermişti. Hava kontrolörlerinin yılda ortalama 120 bin euro kazandıklarını, haftada 25 saat çalıştıklarını, yılda 40 ila 50 gün izin yaptıklarını söyleyen Ramsauer, evet büyük sorumluluk gerektiren bir iş yapıyorlar ancak bunun için iyi de maaş alıyorlar demişti.
Wind 3307 knots, runway 26 left, cleared for takeoff.